Bugün sizlerle birlikte abim liderle oyun oynuyoruz. Abone olun de. Abone olun de, görmüyorlar seni. Arkadaşlar o da içten içe size abone olun dedi. Bildirimleri açın ve like atın dedi.
Bence videoyu şimdi kapat daha sonra.
Yok ya, oyun oynarken aslında videoyu açacaksın. De başkasıyla oynarken. Arkadaşlar bu ikinci videom. O yüzden abone olup like atıyoruz. Unutmuyoruz bu ilk kuralı. Bu ilk kural olmadan YouTube'a giremezsiniz. YouTube sizi banlar. O yüzden çabuk dediğim kuralları yapın. Ve bunların hepsini benim kanalıma yapmanız gerekiyor. Shelly versus El Primo. Görüyoruz kimin kazandığını. Tabii ki de şey kazandı. Shelly ulti de. Poco ulti. Kim kazandı? Poco ulti. beş yük. El Primo versus Surge geliyor arkadaşlar. Bugün kanımız bu. Hmm. Arkadaşlar. Ee, sizce El Primo mu yener Jessie mi? Bunu yorumlara yazın, yoksa ya da abone olun, birini seçin artık. Ben söylemeyeyim hangisi seçeceğinizi. Oy. Nasıl ya? Senin bin kaç kupa? Hmm. Ben de varsam burası gitti diyecektim de zaten şimdi gitti. Jesse de gitti. İki iki alalım. Ve oyun bitti. yüz altmış dört ve altı yüz altmış iki canla oyunu bitiriyoruz. Sen de konuşsana. Abone iste. Ya bağırmıyor. Duymuyorlar seni. Arkadaşlar kameramı açmamı istiyorsanız beni yüz abone yapmanız gerekiyor. yüz abone olmazsa kamerayı göremezsiniz. Ya da rüyanızda görürsünüz. Kaçıyorum. Hadi geç geç geç. Hadi sana, sana onu saldım. Hayır. Ya ultim gelmişti tam da arkadaşlar ya. Yenerdim ben de onu. Son anda Muslera yapsın. Ben ay nasıl öldürdüm ben onu soruyorum.
Arkadaşlar. Şu an şu an beri atlamamı video istiyorsanız bana yüz trilyon like atın ve attınız çünkü atladım. Ve riskimi aldım. Ve Y iki versus El Primo izlemek için bir trilyon like daha atın. Ve toplamda iki trilyon like olmamız lazım. Çünkü Nita versus El Primo oldu. üç, iki bin altı yüz canlı. Bir mi yoksa sıfır canlı ayı mı dersiniz? Tabii ki de sıfır canlı ayı yani. Ee, bir takım versus bir takım atılırsa iki versus iki yani. Kim kazanır onu izleyeceğiz. Bir. Evet, Amber gitti arkadaşlar. İşte zor kısım burada. Şey, Shelly versus B. B versus Shelly artık ne dersiniz? Ve kazanan biz olduk arkadaşlar. Vallahi. Arkadaşlar bugün El Primo'yu iki yüz kupa yapıyoruz.
El Primo.
El Primo evime baskın yaptı arkadaşlar.
Abi
Birlikte oynuyoruz biz.
video mu çekiyorum?
Evet. Arkadaşlar beş bin beş yüz canlı kutum yoksa iki bin dört yüz altmış iki canlı ve üç yüklü El Primo mu yener? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yazarsanız gidip sizin kanalınıza abone olurum. Hmm. Olmayacağım aslında, siz yine de yapın. Edgar ve Crow bir yendi. Sıkıştık arkadaşlar. Ölümsüzüz biz. Ölümsüz. Hayır ya, yanlışlıkla <gasps> gidiyordum. Leon versus Leon ve Poco versus El Primo ve kazanan El Primo. Arkadaşlar kendi korumamı yaptım. Crow atladım. <laughs> Atlayamadım. Yok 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 yok. Hepsini taradık arkadaşlar. Ve on üç yüklü bir El Primo karşınızda. Dur dur dur. Duvarı kırarım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu Tomar yedi yüz elli üçü de öldürürsem artık duvarları kırarım ve ben öldüremedim. O yüzden duvarları hala kıramıyorum. E bunu da kazandık. Ve Primo yüz kırk kupa. Ey. Arkadaşlar eğer Brawl Pass'i almamı istiyorsanız bana bir milyar abone lazım. bir milyar abone olunca Brawl Pass'i alacağız. Hadi o zaman bir milyar aboneye koşuyoruz. Dur dur dur. Pony gelsin. Bu arada eğer bin abone gelirse bu bin like gelirse bu videoya diğer diğer bütün diğer diğer bütün karakterleri hileyle alacağım. Ve bunu bu yüzden de ban yiyeceğim. Yani hesap hesabımın gitmesini istiyorsanız bu videoya bin like atın. Bakın. Like at, like atıp abone olup ve zil tuşunu açtığınız için El Primo mutsuz. Ama yapmadığınız için El Primo ağlıyor. Patates mi? Keselim. Patatesse keselim arkadaşlar. Patates. Patates canlandı patato. Bizim patato canlandı. otuz artı bir eşittir otuz bir kupa kazandık. Ve gökyüzünü işaret eden El Primo mu olur? Ya da gökyüzünü ateş eden Bo mu olur? Arkadaşlar bu son elimiz ve son elimizde de Bo var. Bakayım sol elime yokmuş Bo. Sol elimde kim var? Siz tahmin edin. Bence ölüm var. Beni kim öldürdü şu an? Bunu da bilirseniz size kanalınıza on bin abone yaparım arkadaşlar. Nasıl bu on bin hesap açarak? Bo mu? Penny mi? Tabii ki de Bo. İki kutu mu yoksa Bo mu? Bunun sonucunu çizeceğiz. Arkadaşlar. Aha, Tomar yedi yüz elli üç herkesin adı. Ve tek atılır.
Hmm. Arkadaşlar öbür adamı bulalım. Kesin tek mermiyle indireceğim. Bütün herkesin adı Tomar yedi yüz elli üç. Bak Penny'e tek, Penny'e tek, Penny'e tek. Arkadaşlar bu mutlu. Siz de abonesiniz ve herkes mutlu. otuz kupa bir bo. Oldu arkadaşlar. otuz kupa ve bu maçtan da bir kupa kazanırsak istediğimiz sonuca ulaşacağız. otuz bir kupa bir bo. Ortada bir boğa varmış. O boğanın adı neymiş? Tabii ki de adı boğaymış. Ve ölüyormuş. Arkadaşlar on saniye sonra on yüklü bir boğa göreceksiniz. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Bundan çıkış yaparım. Arkadaşlar beş takım var. Vay canına, ben on takım sanıyordum. Ve ortada da bir boğa var. Bir boğa varmış, bir boğa varmış ortadaymış. Şarkı söylemeyi sevme yazmış. Bak, oradaki herkes benim tuzağımda şu an. Şapka mı yoksa bir mi? Bu, bunun sonucunu da yorumlara yazın. Çünkü karşısında bir şapka var. Buradaki var, birisi var. Yiğit, Yiğit, Yiğit. Öldü Yiğit. Gel. Gelsene bu sana bu. bin on dokuz, bin on dokuz yılında bin on dokuz ölmüştü. Ve öldüğü gibi Doğan arkadaşı Yiğit direkt kaçmayı başardı. Şöyle de tek yedi. Oo. Arkadaşlar bir canla kurtuluyoruz. dokuz yüklerimizden. Arkadaşlar Emze eğer oraya giderse öleceğini bilmiyordu. Ve ölmedi de. Bunu da biliyordu. Şu oğlum al sen kardeşim şu ultini. Altı can. Hadi. Ohoho. Hadi Burak abi. Ve biz kazandık. Biz biz biz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.